Herkese merhaba, ben Aydın Cahit Real Yurtdışı Eğitim'den. Bugün sizlere Avustralya dil eğitimi hakkında bazı bilgiler vereceğim. Avustralya, ana dili İngilizce olan yabancı öğrencilerin İngilizce dil eğitimi için tercih ettiği ülkelerden bir tanesidir. Avustralya, mesafe olarak Türkiye'ye en uzak olan ülkelerden bir tanesi olmasına rağmen her yıl yüzlerce Türk öğrenci İngilizce dil eğitimi almak için Avustralya'yı tercih ediyorlar. Avustralya'nın en büyük iki şehri olan Sydney ve Melbourne, dünyanın en yaşanılabilir şehirleri listesinde her zaman ilk sıralarda yer alır. Sydney ve Melbourne haricinde Brisbane, Gold Coast, Perth ve Adelaide gibi diğer şehirler de İngilizce dil eğitimi için tercih edilirler. Avustralya'yı özellikle uzun süreli İngilizce eğitimi almak isteyen öğrencilerimize tavsiye ediyoruz. Çok kısa sürelerde, yani birkaç aylık dil eğitimi almak isteyen öğrencilerimiz için çok ideal bir ülke olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü mesafe olarak çok uzak ve sabit maliyetlerinde bir hayli yüksek olduğu bir ülke. O nedenle özellikle 6 ay ve daha üstü sürelerde İngilizce eğitimi almak isteyen öğrenciler için oldukça idealdir. Avustralya dil eğitimi alırken yasal çalışma izni veren birkaç ülkeden bir tanesi. O nedenle İngilizce eğitimi alırken çalışmak isteyen öğrenciler de yine Avustralya'yı tercih ederler. Her yıl onlarca farklı ülkeden binlerce yabancı öğrenci İngilizce dil eğitimi almak için Avustralya'yı tercih ediyorlar. Avustralya'da İngilizce eğitimi alırken 2 haftada 48 saate kadar yasal çalışma izniniz vardır. Avustralya'da minimum saatlik ücretler 21 Avustralya dolarından başlar. Ortalama haftada 24 saat yasal çalışma iznini kullanan bir öğrenci ayda en az 2000 Avustralya doları ve üstü bir kazanç elde eder. Avustralya'da 24 hafta ve üstü bir süre dil eğitimi alan öğrenciler en az 4 hafta tatil alma hakkına da sahiptirler. Bu eğitimlerin arasındaki 4 haftalık tatil süresinde de öğrencinin full time yasal çalışma izni vardır. Dolayısıyla öğrenciler aylık 3000 dolar ve üstü rakamlarda kazanabilirler bu süre içerisinde. Öğrencilerin çalışma alanları mevcut İngilizce seviyelerine ve iş tecrübelerine göre değişmektedir. Bununla beraber en fazla öğrenciler kafe, restoran, otelcilik gibi işler yaparlar ve aynı zamanda yemek teslimatı gibi işlerde de çalışabiliyorlar. Öğrencilerin ne tür bir yerde konakladıklarına bağlı olarak rakamlar değişmekle birlikte aylık ortalama 1500-2000 Avustralya doları civarında öğrencilerin yaşam masrafları olur. İngilizce dil eğitimini bitirdikten sonra belli bir seviyeye ulaşan öğrencilerimiz diploma, advanced diploma, üniversite veya yüksek lisans programlarına devam edebilirler. Real Yurtdışı Eğitim olarak Avustralya'daki tüm kolejler ve üniversiteler için ücretsiz danışmanlık hizmeti veriyoruz ve onların Türkiye'deki resmi temsilciliğini yapıyoruz. Öğrencilerimiz Türkiye'den Avustralya'ya gittikten sonra eğitimlerini uzatırken de yine bizden destek alabiliyorlar. 12 haftaya kadar İngilizce eğitimi almak isteyen öğrenciler turist vizesine başvuru yapabilirler. 12 haftanın üstü sürelerde İngilizce eğitimi alacak olan tüm öğrencilerimiz için öğrenci vizesi başvurusu yapmak zorundayız. Turist vizesiyle eğitime giden öğrencilerin yasal çalışma izinleri yoktur. Öğrenci vizesiyle eğitim alan tüm öğrencilerin az önce de söylediğimiz gibi 2 haftaya 48 saat olacak şekilde yasal çalışma izinleri vardır. Avustralya'daki okul başvurusu ve vize süreci diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman biraz daha uzun sürmektedir. O yüzden gitmek istediğiniz tarihten en az 3-4 ay öncesinde başvuru yapmanızı tavsiye ediyoruz.
Avustralya'da dil eğitimi, sertifika ve diploma programı, üniversite ve yüksek lisans programları ile ilgili daha detaylı bilgi almak, başvuru yapmak ve vize işlemleri ile ilgili bilgi almak için her zaman bize ulaşabilirsiniz.